Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah.
Gittiler.
Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin. Allahümme gfir li bâzili hâzâ't ta'ami vel âkilîn. Allahümme et'imnâ min simâril cenneh ve askina min havdil kevser ve erzukna şefaate seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbel alemin. Ramazanımızı mübarek eyle ya Rabbi. Tutmuş olduğumuz oruçları makbul eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, Ya Rabbi birliğimizi, dirliğimizi daim eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi şu nimetleri yediğimiz gibi cennet nimetlerini de yemeyi nasip eyle. Sofralarımıza bereket, vücudumuza sıhhat, dünyada kalanlarımıza selamet, afiyet, ahirete gidenlerimize de rahmet nasip eyle Ya Rabbi. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmetil Fatiha.
Sayın Türkiye Cumhuriyeti Gümülcine Başkonsolosu Sayın Aykut Ünal Bey, değerli eşleri, Sayın Gümülcine Seçilmiş Müftümüz İbrahim Şerif, Sayın Milletvekilimiz, Sayın Eyalet Meclis Üyeleri, Yassıköy Belediye Meclis Üyeleri, hepiniz Narlıköy'e hoş geldiniz. Bu akşam bu iftarı düzenleyen Narlıköy halkına ve gönüllü olarak çalışan gençlerimize çok çok teşekkür ederim. Geçen yıl başlatıldı. Bu yıl yine bu birlik beraberliği gösteren çaba, bu çabaları gösteren gençlerimize ve Narlıköy halkına teşekkür ederim. İnşallah bu birlik beraberlik her daim devam edecek ve Ramazan günleri son günlerine yaklaştık. Bu günler bereket günleri. İnşallah hep birlikte bayramı birlikte kutlarız. Şimdiden hepinize bayramınız kutlu olsun. İyi akşamlar.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Gümülcine seçilmiş müftümüz Sayın İbrahim Şerif hocamıza veriyorum.
Sayın Başkonsolosum ve değerli eşleri, çok değerli milletvekilim, çok değerli belediye başkanlarım, danışma kurulumuzun çok değerli üyeleri, etraftan gelen misafirler ve Narlıköy halkı. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sayın Belediye Başkanımızın da ifade ettiği gibi gerçekten birlik, beraberlik içinde burada bu akşam güzel bir manzara görüyoruz. Ramazan ayının bereketini görüyoruz. Birliğini, dirliğini görüyoruz. Narlıköy'den, Narlıköylülerden Allah razı olsun. Aylardan bir aydan beri çeşitli yerlerde iftarlar yapıyoruz. Ama bu akşam burada nezih, güzel, temiz, hiç kimseden destek, dayanışma almadan Narlıköy halkı böyle güzel sofralar düzenlediler, tertip ettiler. Gerçekten tebrike şayan, tebrik ediyorum. Ramazan ayı Peygamberimizin ifadesiyle ilk on günü Rahmet, ortadaki on günü mağfiret, son on günü de cehennem azabından kurtuluştur diye buyurduğu bu mübarek ayın cehennemden kurtuluşa vesile olan günlerine girmiş bulunuyoruz. Yani Peygamberimizin ifadesiyle büyük ihtimalle Kadir Gecesi'nin içinde olduğu günlere giriyoruz. Cenab-ı Peygamberimiz diyor ki Kadir Gecesi muhtemelen Ramazan'ın yirminci gününden sonradır. Ama her ihtimale rağmen biz Ramazan'ın birinci gününden bugüne kadar ve bundan sonra da bayrama kadar teravih namazlarımızı kıldık, kılacağız ve Kadir Gecesi'ni arayacağız. İnşallah bazılarının dediği şöyle bir şey var. Elveda Ramazan, elveda Ramazan, aramızdan ayrılıyor, gidiyor filan. Ben de diyorum ki çok şükür, çok şükür gidiyor Ramazan. Çünkü Ramazan'a erişen, bu, gece, bu ayın gecelerini ibadetle geçiren insanlar mutlaka Kadir Gecesi'ne erişiyor ve bir Kadir Gecesi'ne erişmek seksen üç sene durmadan namaz kılmaya eşit diyorum. Onun için biz çok seviniyoruz. Kadir Gecesi'ne oruç ulaşacağız ve ardından da zaten bayram yapıyoruz. Ben de diyorum ki Allah bizlere gerçek bayram yapmayı nasip etsin. Yani herkesin dediği gibi giyinip kuşanmak deliye de her gün bayram. Ama gerçek bayram Ramazan ayını oruçla, ibadetle geçiren ve günahları sıfırlanan, sıfır kilometre araba gibi olan insanların bayramı. İnşallah Cenab-ı Allah şu sofralara dahil olan, sofralarda oturan bütün kardeşlerimizi bayram sabahına kilometresi sıfırlanmış araba gibi girmeyi ve o sevinci yaşamayı nasip eder diyorum. Allah oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul etsin ve bayram yapmayı, gerçek bayram yapmayı cümlemize nasip etsin. Bizleri geçen yıl ve bu yıl olduğu gibi gelecek yıllarda da sağlıkla, hoşlukla Narlıköy'ün bu çınarının altında, caminin gölgesinde toplanmayı nasip etsin. Hepinize hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Gümülcine Başkonsolosumuz Sayın Aykut Ünal Beyefendi'nin duygu ve düşüncelerini almak üzere mikrofona veriyorum.
Müftüm, değerli soydaşlarımız, bir sene öncesinden verilmiş bir söz kapsamında buradayım. Değerli köylü geçen sene bir iftar düzenlemişti. Maalesef katılamamıştım ama o zaman sözünü vermiştim önümüzdeki sene katılacağım diye. Ve o sözü tutmanın rahatlığıyla ve mutluluğuyla karşınızdayım.
Çok uzatmayacağım. E, havada biraz soğuyor. Öncelikle bu yeşil tişörtlü arkadaşları görüyorsunuz. Onlara şahsen teşekkür ediyoruz. E, çok koşturuyorlar. E, çok güzel bir organizasyona imza attılar. Bir de öncesinde arka tarafta e, buradaki yemek yemeğin iftar sofrasının hazırlığında e, emekte, emeklerini sergileyen e, kız kardeşlerimiz, annelerimiz, e, onları da gördüm. Onlara da teşekkür ediyorum. E, sabahtan bu yana bir hazırlık var. Bu güzel tabloyu, bu güzel birlikteliği oluşturmak için e, büyük bir emek sarf ediyor bütün köylü. Dolayısıyla onlara da hem tebrik hem teşekkür ediyorum. E, bu vesileyle de bir davette bulunmak istiyorum. E, Ramazan Bayramı'nın birinci günü sizlerin de bildiği üzere her sene e, bayramlaşma etkinliği gerçekleştiriyoruz. E, sizleri de bu vesileyle e, bayram coşkusunu da yaşamak üzere, gerçi bugün de bir bayram coşkusu bizlere yaşattınız ama bayram coşkusunu e, bir de bayramın birinci günü beraber yaşamak üzere e, sizleri başkonsolosluğumuza davet ediyorum. Çok teşekkürler emeği geçenlere, herkese katılanlara, düşünenlere, vesile olanlara. Allah kabul etsin diyorum. Sağ olun.